Deprem oldu lan. Benim kolum.
Deprem oluyor lan.
Yemin et.
Aa deprem oluyor lan. Titredi bak, hala titriyorum ha. Yayınlara katılmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Yayın linki açıklamada mevcut. Boş, boş yapmaya başladım. Vallahi seni banlayacağım en son ha.
Ramp var, ramp var. Ramp var, ramp var.
Flash geldi. Rampa girdi.
Bomba burada. Bomba burada, bomba burada, bomba palas.
Bir tane düştü. Rampa var. Tamam.
Ne oldu Acun ne diyor ya?
Var. Görüm. İşte bir tane daha.
Evet.
Herkes de skinleri satmış ha. Kimse daha A K skin kalmamış bak.
Bak ne diye.
Aynen.
Hep şey Palas girdi.
Amına koyayım.
Palas da öldü.
Helal. Rampa var bir tane daha. Helal.
Ulan ne vurdum be.
Ne yalan attın ha.
Vallahi billahi ya. Canım. Spider-Man havadan asılmaca.
Aynen. Tepeden sarkılmaca. Yağmurlu bir gün.
Bomba bende.
Sen nerede?
B hepsi. Amına koyayım. Granit attık kendimize.
Deprem oldu lan. Benim kolum.
Deprem oluyor lan.
Yemin et.
Aa deprem oluyor lan.
Deprem oluyor.
Hala oluyor mu?
Oluyor.
Yemin et.
Evet.
Kanka dur dur.
Dur dur abi dur.
Vur şunu da. <laughs> Tamam gitti. <laughs> Gitti gitti.
Bitti mi lan? Oğlum ben de dedim ki
Balıkesir'de olmuş da deprem. altı nokta altı mı dedin? Kaç dedin? altı nokta iki mi dedin?
altı iki.
altı nokta iki mi? Çok olmuş ya.
Dur.
Allah korusun.
Buradan bakayım. Ama elim ayağım bir titredi bak, hala titriyorum ha. Ya bu da amına koyayım şimdi bildirim yolluyor. altı nokta iki.
Benim şey kanka götüm, ben götümü oynattım sandım da.
Ya o değil kanka.
O bende de var ya.
Şeyde İstanbul'a kanka salladı, ben İstanbul'dayım, baya monitör sallandı önümde. <laughs> Yalnız amına koyayım.
Var buna.
Bir ara aklıma çok kapan yapmak geldi de <laughs> oyundaydık ya, monitörde sallandı, giremedim masanın altına. <laughs> Adam vurmaya devam etti amına koyayım sallanırken. <laughs> Benim de benim de kanka. Ama biz bayağı sallandım ya. Abim de <laughs> koltukta oturmuş yere yatacaktım nasıl kalsın diye.
<laughs> Oğlum bayağı sallanmıştı. Bir de sizin daha üst kat ya.
Kanka vallahi benim bayağı sallandı da çök kapan yapacaktım.
Siz daha çok hissettik.
Geçer diye yapmadım, bir de oyundaydım diye ben bir defa hissettim kanka ama bayağı sallandık. Zaten Ömer deprem dedi.
Kanka İzmir daha çok mu?
Ömer deprem dedi, sallanmaya başladım ama. Ama Ömer, Ömer İbo ya.
Ömer kim lan?
Elim ayağım ama hala titriyor ya. Elim hala titriyor yani.
Bomba burada, bomba burada.
Rampada half H P var.
Bir defa hissettim ya. İki defa hissetmedim.
Ne oluyor oğlum, yayında yirmi beş izleyici var amına koyayım.
Bu kapıyı mapıyı açmış, dur bekle ama.
Bot mu bastın lan Acun?
Acın dur, deprem vakti amına koyayım. Vallahi beynimi çalıştıramıyorum ha. Korktum yani.
Lavuk kör kör götümüzde patlattı bombayı ya.
Nerede kanka?
Kanka rampada.
O benim, o burada lan. Oğlum vallahi elim ayağım titriyor, kendimi yaktım amına koyayım.
Oğlum o kadar gerildiniz mi la?
Kanka ben benim monitör falan bayağı sallandı oğlum. Bak yayın kaydı var. Bir de sonradan geldi korku. Bir ara düşündük. Acaba dedim Büyük İstanbul depremi mi? Sonradan bir kere daha vurur mu? Bu arada ya.
Bu arada.
Ney dayı?
Hissettik. Şey Balıkesir'de oldu İstanbul diyorlar diyor da.
Rampa var. Rampayı flashladım.
Bayağı İstanbul. Ya, Apo, Apo senin kafadan vurdum ha adamı.
Biliyorum ha, o yüzden öldüm ben zaten.
Lan short geldi.
A W P short. Short A W P. Helal.
Ramp. He, mid.
Lasto zaten. Lasto.
Bomba nerede? Ben bir de dedim sonradan bir tane daha koyar mı acaba? Adam da tam uyuyormuş abim.
Yok yok.
<laughs> Kalkmış koltukta oturuyordu en son abi.
Şey kanka bu zaten pi bu deprem öyle bir şey ki o pik noktasında depremi hissediyorsun ya.
Hı.
Bina çökerse çöküyor. Eğer çök çökeceği yoksa çökmüyor.
Ama tamam o değil. Öncü öncü muhabbeti var ya kanka, sonradan bir tane daha koyuyor falan. Hani bir tane
Evet evet. O
Siktir
koydu mesela altı
öyle.
ya.
nokta iki, sonra bir tane beş koyuyor.
Palas'ta Palas'ta. Palas'tan aşağı atladı muhtemelen.
Ve ben konnektör'e bakayım.
Evet evet biliyorum ben.
Side tarafında muhtemelen. Sağında Emo.
Nerede?
Sağ tarafında. Bak şey jungle'a geçti galiba.
Dayı hem window hem kona gösterme, bir yere gel. Helal.
Hele.
Göte bala vurduk he.
Vallahi.
Ama çok kafa yapacaktım bir ara ya. <laughs> Vallahi aklıma geldi yani.
İyi yap.
Oğlum ufak ufak oluyor gibi hissediyorum nedense ya.
Ben de ben de psikolojik olarak.
Yok şu an ben hissetmiyorum öyle şeyleri de.
Altta dayı da hiç hissetmemiş ya.
Hadi gelin B'ye gidelim ya. Seriden bitirek de ben bir duşa girip çıkayım. Yarın sabah okul var ama.
<clears throat>
Kaçıyor mu bu elden sonra?
Hı hı. Lab olmasa gitmeyecektim de lab var ya.
Vurdum bir tane ona.
Siktir ya.
Plant atıyorum.
Kapat. Kapadım kapıyı. C T kapıyı. Kitchen kapıyı.
Helal lan. Bir tane orada mı?
Orada orada iki tane, bir tane low var. Two kitchen.
Bir tane kapıdan geçti. Ya amına koyayım. Heh, öldürdü.
İkisi de orada.
Tamam.
Altımızda olabilir bir tane daha.
Götünde patlattım eğer oradaysa da.
Altta değil. Kitchen var. Geldi kitchen'dan. Öldü. Bir tane daha öldü.
Helal.
Nasıl YouTube'a video çıktı. Bir tur daha B yapalım mı? E daha yapalım. Fark etmez. Ya da window kapatayım. Connector kapat, short girelim.
Olur olur short yapalım ya. Hiç yapmadık bu maç.
Emir kom kapat. Emir telefona bakıyor.
Bir de yakın var bir tane.
Görüp. Mal amına koyayım. Ya kanka siktirsin gitsin orospu evladı ya.
Ya aslında. <laughs>
Bir tur daha short yapalım mı? Emir sen de short gel ama.
Kapalı. Ya telefonla konuşuyordur.
Yok oğlum, telefona bakıyor lavuk.
Telefonla konuşuyordur ya.
Evet evet ya.
Ben Under'dan oynuyorum.
Ne ne ne?
Connector kapa, short girelim.
Tamam.
Short mu oynuyorsunuz? İyi tamam hadi short oynayalım ya.
Hop var orada bir tane. Körüm.
İki tane var orada, iki tane var.
Öldü bir tanesi. Bir tane daha var under tarafında. üç canım var.
Kafaya da.
üç canım var.
Under'daki kafaya da.
Under'dakinin amını yarayım o zaman.
üç H P'yim. Ben bombayı benden alsaydınız iyi olurdu ya. Bir canım yok.
Kanka apartmandan geliyor.
Short'a bıraktım bombayı. Short'a bıraktım Emir al.
Alamam. Hep tarafı var geri. Şeyde var, B'de var. Allah'ım döndüler ya.
Ya oğlum diğer ikisi ne yapıyor oğlum bizim dışımızdakiler ya. Lavuklar var ya kafasına göre oynuyor.
Oğlum. Sikeceğim ha.
Kanka sen mi bot bastın? Niye bot basıyorsunuz oğlum bana? Popüler olduk ya.
Kanka hızlı B yapsak gideriz bence ya. Hızlı B.
Tamam. Smoke atmıyorum o zaman.
Bende smoke var bir tane. Sana atarım.
Tamam. Tamam ben de aldım. Emir sen de
Yusuf sen mi
Apo da
smoke al.
bastın lan botu?
alsın bir tane.
Emir smoke al. İso, İso, İso yayında yok ki.
Smoke al, smoke al Emo.
Acun Uso mu diyorsun?
Yok. Yusuf vay vay Q yazmış. Bugünlerde tek yazdığı şey o da ondan.
Nereye yazmış ya?
Attım sana.
Gruba.
Sen de smoke lazım. Smoke lazım.
Aa nereye gidiyorsunuz oğlum? Ben kon attım amına.
Oğlum elli kere dedik ya B diye kanka, sen dinlemiyorsun ki amına koyayım.
A P var B'de.
Kim nereye yazmış İso ya vay amına koyayım?
Ya oğlum bu.
Gruba.
He.
Aa, oğlum ananı.
Ya ne yapıyor bu gerizekalı ya? O kadar saçma uzadı ki.
Ay amına koyayım ya. El verdik şuradan, göt verdik ya. Dikey denen piçi taşıyacağız diye göt verdik. Ya amına koyarım dikey. Anı al amına koydurtma vallahi şimdi sikerim tahtanı senin. Dikey misin yatay mısın?
Keşke kong smoke atsan.
Atamam şimdi. Kim nerede domaldı? Çabuk söyleyin.
Kanka midde ölüyoruz amına koyayım.
<laughs> Oğlum bu ne? Bir de çıkan ölüyor oğlum. Bey gel gel.
Mitte beleş.
Kanka bir round oyuna
B'ye koşuyorum
Silah almam.
odaklansan oyunu kazanacağız he.
da.
Oğlum on ikiye sekize kadar neredeydi aklınız?
Neyse ki üç rounddur yoksun oğlum amına koyayım.
E tamam işte sekiz, dokuz, on.
Doğru. Yok lan yedide de yoktun işte.
Yoklar nerede oğlum dördünde?
Jungle tarafından galiba.
Short'ta da var ama.
Amına koyayım kanka.
Keşke ban yeseydim.
Para yok, para yok. Özel vuruş yapacak para yok. Amına koyacağım o midin ya şimdi. Yarayacağım o midi bak.
Oğlum bak haset yapıyorsunuz diye gidip gidip durmayın kanka eğer öyleyse de.
Haset middeki lavuğa kuruldunuz diye yapmayın. Gidelim A oynayalım. Smoke'ları çekin gidelim alalım bitirelim la.
Ben Under'dan oynayacağım. O zaman yapacak bir şey yok kanka. Bomba kalsın orada. <laughs> Yaşayan olursa alır ama. Bak bir tane A düşürdü adam.
Mid yok.
Tamam evet.
Ben en kötü connector'dan geleyim.
Düşürdü.
Short var.
Mid yok.
Muhtemelen. Short var A P. Short var kanka. Short smoke'ladın mı?
Yok. Short var ama.
Ya A P. Short A P hala devam ediyor.
An açılmış orospu çocuğu ya. Under var. Under tunnel. Ha, Under Palace. Bir tane short var kanka.
Amına kodumun piçi ya. Ay seni şimdi o var ya yapılı suratına basacağım şimdi yumruğu ya.
Yapılı surat.
Kim bu ucubeyi koyar kanka P P'sine ya?
A mı yapıyoruz, B mi yapıyoruz?
Kanka B'ye giremeyiz gibi ya.
A yapalım o zaman. Smoke'layım mi, junk şey C T'yi.
Ata stairs, stairs atarım.
Smoke atayım ben.
Stairs atarım diye.
C T'yi smoke'larım.
Tamam.
Tamam. Başka smoke atacak mısınız? Atayım birinize.
Başka smoke bilmiyorum ki ben A'da.
Ben de bilmiyorum ama istersen rastgele jungle kapatırım. Flash verdim bir.
Ya ananı bar...
Flash verdim iki.
Ya, ya oğlum burada vuruşa bak kanka.
Oğlum bu stairs tarafı ne kadar zor kap geç kapanıyor ya.
Aha.
Ay amına koyayım kanka, sola sıkıyorum. Sağ pikliyor, sağ sağ gidiyor, sol pikliyor ya.
Uzadı uzayan oyuna bak amına koyayım.
Kaçtan döndüler bir de, Allah kahretsin ya.
yedi sıfırdan.
beş altı yedi sıfırdan yedi bir oldu.
sekiz bir falan da.
yedi bir oldu. sekiz bir oldu. sekiz iki sekiz üç dokuz üç oldu. Öyle gidiyor işte.
Takım cırt. Takım cırt, yapacak bir şey yok. Hüso hissetti mi lan depremi?
Ya. Yusuf depremde yayında depreme yakalandık, sonradan geliyorsun ama.
Amına koyayım, oyun uzadı değil mi bir de? Ha B yapalım mı ya?
Buradaki parka kurmuştur çadırı.
Ya da A yapalım. Seri A yapabiliriz ya. Görüm. Oğlum sokacağım sokacağım.
Oha oha otuz canım kaldı. Ananızı sikeyim.
Aa gelen de attım, bomba attım bomba.
Ananızı sikeyim. Ananızı sikeyim.
Döndür döndür.
Ananızı sikeyim sizin.
Ne bomba attılar be, dön dön.
Dönüyor mu?
Dön dön.
Ya hayır ya. Ya oğlum.
Nerede?
Oradaki kitchen gibi bir şey var ya kanka. Ee, apartmanın kapısı diyeyim.
Aha şurada. Şurada yani. Şurada bir yerde. Kanka nasıl vurdu amına koyayım ya? Scope açık vurdu bir de ya. Kanka bu oyunu vermeyelim ama he. Yok da işte monitör sallandı ama. Sıkıntı olsa oyunda olmazdı zaten. Ev yıkılmış olurdu ama.
Kanka midden oynayacağız ya, yapacak bir şey yok.
Eyvah eyvah.
Tamam kapatayım ben window'u.
Sındırgı'da yıkılan binalar varmış.
Kanka güzel deprem oldu ya. Güzel salladı yani.
Ben Under'dan oynuyorum.
Allah korusun.
Kapadım ben window. Kanka şeyi kapatsaydın keşke konnektörü.
Apps var, apps var, apps var.
B mi? B B B come B. Döndüm dayı. Bir tane flash atıyorum.
Atma oğlum, nereye at?
Under var, under var, under var.
B'ye.
Under, under, under. Orange under.
Apps girmeyecek yüksek ihtimal.
Döndüler döndüler. Smoke geldi window'a.
Connector var galiba.
Connector ya galiba.
Short mu oynarlar o zaman? B mi oynayacaklar?
Oğlum mümkündür, B'de kal. A giren yok şu an.
Short var. Short var. Yakın.
Short var, ben de duydum. Ben hızlı bir rotate yaptım.
Ne geldi?
Ay amına koyayım.
Oğlum her yerdeler.
Apartman var.
Ya kanka nasıl vuruyor bu orospu çocuğu beni ya? Mümkünatı yok amına koyayım yer ya. Helal lan McAllister.
Hepsi var dayı.
Ya
Oh, siktir. Kanka bu orospu çocukları nasıl böyle vuruyor ben de anlamadım.
Amına koyayım. Nasıl vuruyor oğlum bu A W P ile?
Bana da öyle yapıp duruyor ya.
Amına kodumun kangurusu ya.
Bak geyik ya. Geyik gibi oynuyoruz ya. Oğlum bak beraber bitmesin ha.
Amına kodumun kangurusu. Eyvah eyvah. İkisini de almamız lazım o zaman ki öyle bir göt bizde yok.
Var bu oğlum. Bizde göt kimse yok yani.
Hala titriyor mu la?
O gelsin bir sayıda boostlayayım ben.
Biraz titriyor ya.
Mid var.
Bekle dur. B'ye kalk da gelmesin amına koyayım.
Oğlum nereden gelsen sağa nasıl çıkacağım?
Tamam.
Mid var mid. Short'a dikkat.
Tamam çıktım.
A galiba kanka.
Short'u direkt smokladılar.
A, A'ya da smoke geldi. Window'a bomba geldi.
Apartman, apartman var.
Tamam B gelin, B gelin, B gelin kanka, B gelin.
Dönüyorum.
Vurmayayım, vurayım mı?
Flash verdim ben bir tane içeriye.
Şimdi var, şimdi var, şimdi var. Şimdi yakın yakın.
Vurdum.
Orada. Connector var bir tane. Connector var. İki tane, bir tane daha connector var. Connector A P bu arada. Stairs tarafına çıktı. Bizimkini vurdu site'da.
Burada var.
Diğer site'da.
Tamam dayı. Tamam bekle bekle beni bekle bekle bekle. bekle.
Flash geldi, körüm.
Nereden oynuyor?
Window'dan girdim ben. Jungle'dayım. Ya A W P ya.
Nerede acaba orospu diyor.
Burada burada rampada rampada.
Rampa rampa rampa. Emo smoke var. Git çöz, git çöz. Rampa var.
Benim daha burada olduğumu bilmiyorlar ki.
Mid düştü bir tane.
Helal. Tamam göstermeyin, çok göstermeyin, site'larda kalın.
Kal A'da kal.
Ram Palas var, palas var, palas var. Göstermeyin. Geri kaçtı palas.
Smoke kapattım palası. Bekle B'de kanka sen.
Lan B'de B'de B'de.
Helal. Last nerede?
B'de. Nerede lan?
Berkay gösterme, gösterme.
Flash'im var.
Ben arkanda değilim bu arada. Yok mu?
Amına dayadım onu.